Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nca İlk Evim İlk İş Yerim kampanyasına ilişkin merak edilen soruların cevaplanması amacıyla hazırlanan tanıtım tırı iki Kasım Çarşamba günü Elazığ Valilik Meydanı'nda Elazığlıların hizmetine sunulacak. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nca İlk Evim İlk İş Yerim kampanyasına ilişkin merak edilen soruların cevaplanması amacıyla hazırlanan tanıtım tırı on yedi ilde vatandaşlarla buluşmaya devam ediyor. Bu kapsamda İlk Evim İlk İş Yerim projesi tanıtım tırı iki Kasım Çarşamba günü Elazığ Valilik Meydanı'nda Elazığlıların hizmetine sunulacak. Türkiye'nin en büyük sosyal konut projesiyle ilgili merak edilenleri vatandaşlar tırda bulunan TOKİ uzmanlarından yüz yüze görüşerek bilgi sahibi olabilecekler. Aynı zamanda özel V R teknolojisi sayesinde daha önce yapılmış TOKİ projelerindeki örnek daireleri üç yüz altmış derece deneyimleyebilecekler. Tır ekranlarından yayınlanan soru cevap videoları sayesinde de vatandaşlar akla gelmeyen sorular hakkında bilgilendirilecekler.